Kendinize güzel bir yatak yapmak istiyorsunuz ama yatağınız buna mı benziyor? Gelin size daha iyi bir yatağı nasıl inşa edeceğinizi göstereyim. Öncelikle yatağın arkasına kitap koyuyoruz. Ondan sonra soyulmuş koyu meşe kütüğünü koyuyoruz. Sonra yataklarımızı koyuyoruz. Ondan sonra buraya gelip şu şekilde güzel bir desen veriyoruz. Kitaplığın hemen üstüne koyu meşe tuzağı kapısı yerleştiriyoruz. Ve onun da üstüne dekoratif şeyler koyuyoruz. Sonra etrafını yapıyoruz. Şimdi sağa ve sola hem yeşillik hem de ışık koyuyoruz. Yerlere halı ve tabii ki de sağa ve sola güzel tablolar asıyoruz. Artık daha güzel bir yatak odası nasıl yapılır biliyorsun. Kendi dünyanda uygulamayı sakın unutma. Kendine iyi bak. Hoşça kal.